Polo Mobilya'dan Sayın Cüneyt Bey'e 3 Ocak 2008 tarihinde web sitemiz kaleantalya.com'un 1. Yıl dönümünde aramızda görmekten dolayı teşekkürlerimizi sunarız.
Ben teşekkür ederim.
Kısaca web sitemizle ilgili fikirlerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle Kale Pazarlamayı bu web sitesini hayata geçirdiği için tebrik ediyorum. Gerçekten çok büyük bir iş başardınız. Sizler de emeği geçen herkese kutluyorum.
Teşekkür ederiz.
Günümüz iletişim çağı, teknoloji çağı. Biz bayiler olarak da bizim ayrılmaz bir parçamız teknoloji. Özellikle bilgisayar, internet, bu tarz konular bizim artık bir elimiz ayağımız oldu.
Hı hı. Parçamız oldu, evet.
Örneğin iletişim konusunda şu cep telefonunu yanımızda nasıl ayırmıyorsak sabahleyin mağazamıza gittiğimizde de ilk iş bilgisayarımızı açıp kaleantalya.com sitesine girip gündemi yakından takip etmek.
Hı hı. Hı hı.
Artık bu bir alışkanlık oldu.
Hı hı.
Gereksinim, ihtiyaç oldu. Hangi bayilerde ne var? Nasıl bir hareketlilik var? Ne tür organizasyonlar var? Fabrikanın yeni çıkardığı ürünler hakkında daha kapsamlı bilgiler almak açısından hakikaten çok yerinde ve isabetli bir karar oldu. Daha da gelişeceğini ve örneğin duyduğum kadarıyla mesela benim müşterilerin çoğunluğuna bu sitenin adresini verdim. Onlar da giriyorlar, yakından takip ediyorlar. Hatta bir tanesi dedi ki Cüneyt Bey, mağaza müdürlerimiz bölümündeki resminizi artık değiştirin. Ondan sıkıldık, sürekli bakıyoruz değişmemiş tarzında. Yani genelde bir memnuniyet söz konusu. Artık daha da dediğim gibi işte genişleyerek büyüyeceğinize inanıyorum ve teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz katılımlarınızdan dolayı.
Rica ederim. Rica ederim. Rica ederim.